Konuşmamız lazım Aliye hanım. Ne arıyorsun sen burada? Hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Hemen git buradan. Gerçekleri öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum. Ne gerçeğinden bahsediyorsun sen? Oğlumdan da bizden de uzak dur. Benim kimseye yaklaşmaya niyetim yok. Hiç şüphen olmasın. Niye geldin o zaman? Yıllar sonra beni rüyanda mı gördün? Bu ne arsızlık? Arsıza? Yıllar önce beni hayatınızdan çıkarmak için elinden geleni ardına koymadın sen. Beni ortadan kaldırmaya çalıştın. Tabi aile saadetiniz için benim ölmem gerekiyordu değil mi? Ama başaramadın Ali Hanım. Bak hayattayım işte. Dinlik karşında duruyorum şimdi. Ama hakkını vermeliyim tabi. Beni sevdiğim herkesten uzaklaştırmayı başardın. Öldüremedim belki ama... Hayatımı kararttın sen. Ne saçmalıyorsun ha? Seni daha fazla dinlemek istemiyorum. Hemen git buradan. Gideceğim, merak etme. Ama önce bana bir açıklama yapmak zorundasın. Sana tek bir soru soracağım. Ama bana dürüstçe cevap vereceksin. Bu ne küstahlık? Sen kimsin? Böyle karşıma dikilmiş, emir verir gibi. Defol git buradan. Önce soruma cevap ver. Annemle babam hakkında neden yalan söyledin bana? Ne yalanı? Ne saçmalıyorsun? Ne yalan olduğunu iyi biliyorsun. Neden bahsettiğini bile anlamıyorum. Hemen defol git buradan. Bir daha seni uyarmayacağım. Bak yine yalan söylüyorsun. Sen neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun. Bana annemle babamın bir trafik kazasında öldüklerini söylemiştin. enkazı ulaşılamadığını, cesetlerini bulunamadığını söylemiştin. Hepsi yalanmış. Kisinin de mezarı varmış. Söylediğin gibi de ölmemişler. Aileme mezarı neden sakladın benden, ha? Daha başka ne saklıyorsun benden? Cevap ver. Ne dediğini bilmiyorsun. Aklını kaçırmışsın sen. Neden söylemiyorsun? He neden çekiniyorsun ha? Sana söyleyecek bir şeyim yok. Bu saçmalıkları kim anlattı sana bilmiyorum. Ama her neyin peşindeysen... Gerçeklerin peşindeyim ben. Bana yalan söyledin. Yıllarca... Yıllarca uydurduğun hikayelerle kandırdın beni. Ama şimdi her şeyi anlatacaksın bana. Ali anne, çabuk git buradan. Ne yapmaya çalışıyorsun? Gelinim duyacak şimdi. Umurunda bile değil. Tek öğrenmek istediğim benim gerçekler. Ve ne pahasına olursa olsun öğreneceğim. Ya şimdi bana burada gerçekleri anlatırsın, ya da çiftliğe gidip gerçekleri söyleyecek birini elbet bulurum. Ali anneciğim, bir sorun mu var? 我汉翻你。